Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bizler bilanço gelir tablosunu öğrendik. İşte buradan yola çıkarak bilanço üzerinden bizler bugün neyi öğreneceğiz? Defter değerini, yani piyasa değeri ve defter değerinin nasıl hesaplanacağını sizlerle beraber öğreneceğiz. Bu sayede sizler hisselerinizin defter değerinin asıl olanın ne olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Ancak öncelikli olarak bu videoyu anlamayanlar bilanço tablosunu öncelikli olarak izlemelerini tavsiye ediyorum. Bugün sizlerle bir defter değerini bulalım ama öncelikli olarak biz bir bilançomuzu tekrar şu şekilde çizelim değerli dostlarım. Biliyorsunuz burada dönen varlıklar kalemi vardı. Tekrar yazacağım. Duran varlıklar kalemimiz vardı. Kısa vadeli yabancı kaynaklarımız vardı. Uzun vadeli yabancı kaynaklarımız ve öz kaynaklar veya öz sermayemiz var. İşte sevgili dostlarım, bakınız şurada gördüğünüz öz sermaye kalemiyle biz devam edeceğiz yolumuza. Yani bu ne demek oluyor? Öz sermaye kalemi altında bizim bazı kalemlerimiz var. 1, 2, 3. 3 tanesini ben size çizeceğim. Öz sermayenin altında ödenmiş sermaye kalemimiz var. Ödenmiş sermaye ve bunun altında veyahut karşılıklar veyahut bunun altında dönem kar veya zarar var. İşte arkadaşlar burada biz buradaki hangi kalemleri kullanıp defter değerimizi bulacağımızı sizlere göstereceğim. Bakın öncelikli olarak öz sermaye kalemimiz var değil mi? İşte onu şu üst kısma öz sermayemizi yazacağız. Alt kısma ise arkadaşlar ödenmiş sermayemizi yazacağız. Yani şirket ortaklarının şirkete koydukları paraların değerini bu alt kısma yazacağız. Ödenmiş sermaye yazacağız ve buradaki rakamsal ifadeyi ikisini birbirine böldüğümüzde karşımıza bizim defter değerimiz çıkacak. Mesela öz sermayemiz 50 TL. Ödenmiş sermayemiz ise 10 TL olsun. Karşılıklar 30 TL, 10 TL'de dönem kar olsun. İşte bakın buranın toplamı ne arkadaşlar? 30, 40, 50. Evet, öz sermayenin genel toplamı ne? 50 TL. İşte buradaki genel toplamı bu kısma, alttaki ödenmiş sermaye alt kısma yazıyoruz. 50 bölü 10'dan sıfırlar gider. 5 bölü 1'den 5. Ne çıktı arkadaşlar defter değerimiz? Defter değerimiz buradan 5 çıktı. Bakın defter değeri işte nereden hesaplanıyor? Bilanço üzerinden. Yani siz mecburen bu bilançoyu öğreneceksiniz değerli dostlarım. Kurtuluşu yok. Ama ben öğrenmek istemiyorum diyenler için piyasa değeri, defter değeri oranının direkt olarak uygulamalarda hesaplıyor. Mesela Ziraat Borsa uygulamasında arkadaşlar direkt orada PDD'de oranı var. Şimdi biz piyasa değerini ne bulduk? Yani öz sermaye bölü ödenmiş sermayeden çıkan defter değerini ne bulduk? 5 bulduk arkadaşlar. Bakın 5'i yazıyorum bu kenara. Şuradan 5 değil mi? 5'i bulduk.
Defter değerini de yazalım şöyle. Defter değeri 5. Piyasa değeri ne? Piyasa değeri. Arkadaşım bak. O anda piyasadaki fiyatı ne işte? Piyasa fiyatı bu işte. Piyasa değeri o işte. Ne kadar mesela? X hissesi. X hissesinin piyasa değeri bölü defter değeri nedir? Buradaki X hissesinin piyasa değeri 10 TL olsun. Piyasada 10 TL'den görsün işlem. 10 defter değerine kadar 5. 10 bölü 5'ten 2. Yani 2 katı pahalı. Yani olması gereken 5 ise 10 liradan gidiyor piyasada. İşte biz buradaki defter değerine en yakın değerdeki hisseyi bulacağız. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? 1 veya altında olacak. Yani 0,1 ile 0,99 arasında. Yani bu da ne demek oluyor? 1 piyasa değeri defter değeri 1'in altında olan hisselere bakacağız. İşte bu hisse ucuz kalmıştır defter değerine göre. İşte ben de bunu bu şekilde hesaplıyorum arkadaşlar. Eğer bir yanlış anlatımımız vesaire varsa bize de bilirseniz düzeltiriz. Ancak dediğim gibi bu şekilde hesaplanıyor. Ben bunu üzerinde bayağı bir çalıştım. Test de ettim bunu arkadaşlar. Eğer bir yanlışlık vesaire varsa da bize uyarırsanız gerçekten güzel olur. Bunun dışında dediğim gibi arkadaşlar bakın piyasa değeri defter değerini 1 bulduk. Sizler de uygulamalarınızdan isterseniz bunu hesaplayın, isterseniz de direkt bu rakama bakabilirsiniz. Ancak şunu belirteyim. Buradaki bir oranı direkt iyi anlamına gelmez. Yani defter değerine piyasadaki fiyatı yakın diye iyi anlamına gelmez. Burada sektörel ortalamaya bakacağız. Yani gıda sektöründe 5 ise bizim illa bir aramamıza gerek yok arkadaşlar. Bakın sektöre yakın, 5'e yakın veya 5'in altında olacak. Yani 1'e yakın olacak. Mantığımız bu. Bu çerçevede hareket edersek umarım zarar etmeyiz. Bu şekilde temel analiz yapılıyor. Videolarımıza devam edeceğiz. Herhangi bir yanlışlık varsa kusurumuza bakmayın. Bizleri uyarırsanız gerçekten güzel olur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar efendim.